İstanbul Dolmabahçe'den Cumhurbaşkanlığı ofisinden sizleri en kalbi duygularla selamlıyorum. Gecemiz mübarek olsun, geleceğimiz aydınlık olsun. Siz gençlerle birlikte böyle bir programda gerçekten en azından sesinizi duymak, coşkunuzu duymak beni de çok daha farklı bir aleme sevk etti. Seçime gidiyoruz ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda sizlerin dinamizmi inanıyorum ki özellikle Türkiye'nin geleceğini, Türkiye'nin yeni yüzyılını çok daha farklı bir hale getirecek. Eskişehir pazar günü sandıkları patlatmaya hazır mı? Yalnız bu kalan yirmi dört saatte durmadan, usanmadan bütün arkadaşlarınızı, bütün dostlarınızı özellikle pazar günü sabahtan sandığa gitmeye sevk etmeniz lazım. Buna da hazır mıyız? Çünkü bu seçim ciddi manada biliyorsunuz rehavete yer vermeden bir kırılma noktası olacak seçimdir. Ve Eskişehir bugüne kadar olan bu süreci tersine çevirmeye bana göre hazır mı? Ben bu vesileyle sizleri en kalbi duygularla selamlıyorum. Bugün Esenyurt'ta, Esenler'de muhteşem bir miting yaptık. Ve yarın inanıyorum ki Beykoz'da da aynı şekilde muhteşem bir miting yaparak artık finali göğüsleyeceğiz. Sizlerden büyük destek bekliyorum. Sizlere inanıyorum. Sizlere güveniyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, Cumhur İttifakı'nın tüm partileri, mensupları bugün vefa buluşmasında burada hep birlikte beraberdik. Herkesin size selam ve saygıları var, iletiyorum efendim.
Biliyorsunuz işimiz sadece oy vermekle, çevremizdeki kardeşlerimizi sandığa götürmekle bitmiyor. yirmi sekiz Mayıs günü sandıklarda görevli bütün sandık müşahidi kardeşlerimiz ıslak imzalı tutanakları alana kadar işimiz devam ediyor. Ekranda ne zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın zaferini görürüz, o zaman tamam deriz, bu iş bitti deriz. Ama, ama şimdi çalışma zamanı. Şimdi gayret zamanı. Çok kıymetli dava arkadaşlarım. Bizler ne badireler atlattık, ne zorlukları birlikte göğüsledik. Millet iradesine yönelen tehditleri hep birlikte bertaraf ettik. İstiklal ve istikbalimize, devletimizin bekasına, milletimizin huzur ve refahını kasteden şer odaklarını birlikte def ettik. E-muhtıra, parti kapatma davası, on yedi yirmi beş Aralık hukuk darbesi, MİT Başkanımızın şahsında Cumhurbaşkanımıza kurulan kumpas, Gezi Parkı eylemleri, üç yüz altmış yedi krizi ve nihayetinde on beş Temmuz darbe girişimi. Birileri partimizi ve Sayın Cumhurbaşkanımızı sürekli hedef aldı. Türkiye'yi yerli ve milli olmayan bir siyaset resmiyle karşı karşıya bırakmak istedi. Vesayet odakları hep sahnedeydi. Sanmayın ki her mağlubiyetten sonra çekilecekler. Farklı oyunlarla, farklı kişilerle yeni olayları, yeni krizleri, yeni sorunları sahaya sürecekler. Ancak herkes şunu iyi bilsin ki biz burada oldukça bu milleti namertlere yar etmeyeceğiz. Biz bir oldukça, iri oldukça, diri oldukça onlar da her daim yenilgiye mahkum olacaklar.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض.
Türk Yüreklerini Allah'ınıza kurban sizin, var olun. Ağlayıp da dizlerimi dövdüğüm, yana yana etrafımda döndüğüm.
İnsan bu, su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak, benim salın yazım yokuşlarda susamak.